Bizim Türkiye'mizin çok acı bir gerçeği var. S M A hastalığı. Zümra'mız da bu bebeklerimizden birisi. Zümra altı aylıkken bu teşhis kondu ve on üç aydır devam eden bir kampanyası var. Zümra hala yüzde on dokuzda. Zümra'nın sesini duyuramıyoruz. Bu hastalıktan her gün bir bebeğimiz ölüyor. Bizim de bir Zümra'mız ölsün istemiyoruz. Diğer bebekler ölsün istemiyoruz. Aile ve gönüllüler olarak e, hepimiz sokaklardayız, kermesler düzenliyoruz ama yeterli olmuyor. E, maalesef ki iki nokta üç milyon dolar değerinde bir tedavi. E, buna ulaşabilmesi için Zümra'nın desteğe ihtiyacı var. Sesinin duyulmasına ihtiyacı var. Ve buradan herkese sesleniyorum. Lütfen bu bebekleri yalnız bırakmayalım. Bizim de Zümra'mızın sesi duyulsun, Zümra'mızın yanında olalım. Zümra'yı da yaşatalım. Erenler gibi Zümralar da ölmesin. Her anne bu acıyı yaşamasın. Her gün maalesef bir bebeğimizi kaybediyoruz bu hastalıktan. Yani Türkiye'nin en büyük, en acı gerçeği bence bu. Öncelikle bu ilacın Türkiye'ye gelmesi lazım.
Şu an bu ilaç Türkiye'de bulunmuyor mu?
Kesinlikle bulunmuyor. Zolgensma ilacı yurt dışında bulunan bir ilaç. Değeri de iki nokta üç milyon dolar. Tabii bunu devlet karşılamadığı için hiçbir ailenin buna gücü yetmiyor. Biz gönüllüler olarak her akşam, her gün Zümra'ya Umut Ol sayfasında canlı yayınlar yapıyoruz. Ve herkesin desteklerini bekliyoruz. Ee, buradan gönüllülere de çok ihtiyacımız var. Yanımızda olacak insanlara da çok ihtiyacımız var. Zümra'nın sesini duyuracak insanlara çok ihtiyacımız var. Ben bunu söylemek istiyorum. Yani artık gücümüz tükendi. Biz gönüllüler olarak yetişemiyoruz. Farklı kitlelere ulaşmamız lazım. Ulaşamıyoruz. Tıkandık kaldık. Yani
Yani tedavisi var ama ekonomik açıdan bu ilaçlara ulaşamadığınızı söylüyorsunuz.
ulaşamıyoruz. Tedavisi var. Bu ilacı alan bebekler yürüyebiliyor, yemek yiyebiliyor. Kas hastalığı nedir biliyor musunuz? Ee, sma hastalığı.
Detaylı bir bilgim yok.
Sema hastalığı her gün e, kasları eriten bir hastalık. Bebek her geçen gün nefes alamayarak, boğularak ölüyor. Zümra şu an sekiz tane makineye bağlı yaşıyor. Zümra suyun, yemeğin tadını bilmiyor. Su içmesi yasak, yemek yemesi yasak. Zümra midesinden besleniyor. Zümra'nın da yaşamaya hakkı var diyorum ve herkesin desteklerini bekliyorum. İnşallah sizin vesilenizle bazı kitlelere ulaşabiliriz.